Hepiniz hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenimle Slenderman çekeceğiz. Slenderman ben olacağım ve kuzenim e, hep e, bankacı olacak, soyguncu olacak, her şey. Polis molis falan olacak. Ben de hep öldürmeye çalışacağım. Ama benim elimden de kaçıp beni de öldürebilir. Yani e, e, polis olduğu zaman öldürebilir, hırsız olduğu zaman öldürebilir, bankacı olduğu zaman her türlü bir şey yapıp beni öldürebilir. Yani bir dakika sürebilir de bu oyun, bu şey. Bir dakika, iki dakika falan sürebilir. Yani kuzenimin öldürmesine bağlı değil mi?
Evet. Bu arada merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar ben numara on yedideyim, kuzenim on birde. Burada bak onun evi de. Bak oturuyor orada. Melek. Evet arkadaşlar. Şimdi biz başlıyoruz. Ee, e, sen evine gir. Ben jacuzzi'mde başlayacağım. Tamam mı? Hadi git sen. Tamam mı? Bakayım bir nasıl nasıl duruyorsun? Çok merak ediyorum. Hala evde, eve gir eve, eve gir eve. Tamam, kapını kilitle. Ben de kilitleyeyim. Beni zaten kimse öldüremez. Doğru. Kilitleyeyim, kilitlemeyeyim. Biz geliyoruz. Bir yıl sonra bir Slenderman yaşarmış. Slenderman insan öldürmüş. Hem de yüzlerce. Bir kuzeni varmış. Onu öldürecekmiş. Şimdi gidiyormuş yanına. Bakalım ne olacak? Şu an benzinliğe indi. Motorunu çıkarttı. Ve motorda yolda gidiyor. Şu an bankaya gidiyor. Ve bankada çok kötü şeyler olacaktı. Kameraları kapattı. Evet, Slenderman kameralar geri geldi ve şu an üste mi çıkacaktı? Bir kız geldi ve o kızı gördüğü an direkt yapıştırdı bir tane ağzına. Tamam. Bunun işi bitti. Evet. Şimdi kartını alalım.
Ve şimdi buradan çıkıp burayı açıp bu havalandırmadan girip bir tane koş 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 koş, bana zaten hiç kimse bir şey yapamaz. Ve buraya girip buradaki bombayı aldı. Silahları da aldı. Ve şimdi silahlarla gidip bankayı soyacaktı. Şimdi silahlarını aldı eline. Bombasını da eline aldı. Baltasını eline aldı çünkü baltası tek atıyordu. Şimdi kapıyı açtı ve çıktı. Bankaya doğru gidiyordu. Gitti, gitti. Ama orada bankayı soyduktan sonra çok kötü şeyler yaşadı. Bankadaki parayı aldı ve çıktı. Kartı kalmıştı. Kartını çıkarttı ve burayı açtı ve kaçtı gitti. Kadın bir şey olmuştu. Yürümüştü. Motoruna bindi ve devam etti. Evine gittikten sonra ee, bayıldı ve bir şeyler oldu. Bir saat sonra tekrar olacaktı. Değişik şeyler yaşandı. Evine yanlış gelmişti. Ah be, evime yanlış geldim. Bu ne biçim bir şey ya. Azıcık gitsem iyi olacak. Ve bir anda motordan düştü ve kaza yaptı. Her şey kaza ile gerçekleşti. Ama orada bir polis onu gözetliyordu. Ama o görmüyordu. Polis oradan onun üstüne üstüne yürüyordu. Eline kelepçesini aldı ve Slenderman ayağa kalktı ve Slenderman'i tutuklamıştı. Ve Slenderman'i motora bindirip o da arkaya binip onu götürmüştü.
Polishanede baltasıyla orayı kırdı ve polisi öldürdü. Ya da polis onu öldürdü. Polis mi öldürecek, Slenderman mi? Biraz da. Şimdi polis konuşacaktı. Bakalım ne diyecek?
Herkesi öldürmekle hata yaptın. Böyle bir şey yapamazsın. Orada şimdi kal bakalım.
Şimdi Slenderman konuşacak. Kaç sene boyunca burada kalacağım? Kız.
İki ay kadar. Burada iki ay kalacaksın.
İki ay ne be? Adamları on sene kaldırıyor. Bu iki ay kaldırıyor. Bu ne ya? Ben burayı kırarım be. Bu ne lan? Kıramıyor. Lanet olası.
Yapamazsın. Bakalım yerine. Yemeğin birazdan gelir.
Gelsin. Baltam nerede? Baltamı mı unuttum yoksa? Baltamı...
Baltanı ben aldım. Artık baltanı kullanamazsın.
Oo, baltam nerede? Baltamı, baltamı çıkartıp...
Ben de elimde kullanamıyorsun.
Aha! Sağ ol abicim. Sağ ol. Ne yapacaksın şimdi? Al sana! Al sana! Al sana! Ah! Ah! Kapattı. Lanet pislik. Ah! Ben geri oturuyorum. Pislik. Öl. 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 Kaçtım buradan. Ellerimi çıkartıp kaçmam lazım. Seni de burada öldüreceğim pislik herif. Ölmüyor ama ben ölmüyorum. Ben gibi ölümsüz. Buradan job alayım ve sinek olduğumu anlasınlar. Motoruma binip kaçmam lazım. Binemiyorum. Benzini bitmiş. Of! Benzini bitmiş. Yürüyerek gitmek. Aa, burada bir motor daha var. Adamınkine emanet alalım. Motor gitmiyor lan bunda. Çalışmıyor herhalde. Motor dengeyi kaybetti. Hayır. Çat, çat.
Ve Slenderman hastaneye gel. Evet, Slenderman hastanedeydi. Bütün eşyaları yoktu. Hastanede yatıyordu. Hemşire malzemelerdeydi ve hemşire birazdan odaya gelecekti ve geldi. Kağıtta notları yazıyordu. Hemşire onu tedavi edecekti şimdi. Hatta etmeye başlasa bile. Hemşire konuştuktan sonra şimdi hemşire konuşacak ve diyecek ki sen neden kaza nasıl yaptın diyecek. Ve konuşacak. Şimdi.
Sen kazanı nasıl yaptın?
Slenderman cevap veremiyordu. Çünkü baygındı. Hemşire tabancasını çıkarttı ve Slenderman'i vuracaktı. Sonra dedi ki tabancasıyla, Slenderman bunu hak ettin diyecek. Silahı doğrulttuktan sonra kafasına.
Slenderman, sen bunu hak ettin. Al.
Aa, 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 aa. Yapma seni pislik. Seni pislik. Al. Ah, elimden kaçtı. E, ne? Aa, of, elimden kaçtı. Şu an onu bayılttım. Aa, kablolar çok bağlı bana. Kakamıyorum. Hemşire şimdi kaçacaktı. Slenderman onu takip edemiyordu. Şeyini kesti ve geldi onun peşinden. O kaçıyordu. Quit dedi ve hemşirenin peşinden koşuyordu. Aa, bacağım, bacağım. Aa, gidemeyeceğim. Of dedi ve hemşire sesini bir müddet kapattı. Ve onu arabaya bindirip hastaneye götürdü. Hastane konuşma ha, e, şey konuşmadıktan sonra Slenderman hayatını kaybetmişti.
Tam hayatını kaybedecekti. Hayata geri döndü. Ve hemşire onun kafasına ateş etmişti. Ya şimdi sen öleceksin hemşire. Ah, şimdi vuracağım kafana. Pislik hemşire. Kalktım. Ona vurmaya gitti. Hemşire silahını çıkarttı ve onun kafasına ateş etti ve öldü. Hemşire kaçıyordu. Silahını çıkarttı ve onun kafasına yapıştırdı. Aa, aa, aa. Slenderman hakkını helal etti. Bütün malzemeleri gitti. Ve kazanan insanlar. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Slenderman hikayesiydi. Bu kadar. Demek Kuzi. Bu niye sesini kapattı la şimdi? Arkadaşlar bu videonun sonuna geliyoruz. Sen de bay bay de de kapatalım artık videoyu.
Bence de hadi bay bay.
Hadi bay bay.